Dört ana sebebi var Türkiye'nin kalkınmaması. Bunlar acı da olsa bunları dile getirmek istiyorum.
Tabii tabii.
Birisi sosyal sermayemiz yetersiz. Bu ne demek? Sosyal sermaye yetersiz demek. En basitine şimdi söylemek istiyorum. Müşterek temel değerlerimize inancımız zayıf. Demin dediğimiz hı hı. o ruh, o temel değerler. Onlar ama elinde bu aletle ağzına yemek tıkanan bebek de oluşamaz.
Hı hı.
Bu çok önemli. Bu çok önemli. İnsan insana muhtaçtır. Ve bu gidişatta her şey teknoloji olan diyen insanlar çok yanılacak. Tabii ki teknoloji olacak gelişme ama insan insana muhtaçtır. Bizim yaratılmış böyledir. Böyle yaratıldık.
Tabii.
İnsan insana muhtaç. Böyle bir şey olamaz. Makine karşısında. Ondan sonra ne oluyor? Gittikçe depresyon, anksiyete artıyor, kaygılar artıyor. İnsan insanlarla sosyalleşemiyor. Bitti. Sosyalleşemeyen insan ölü insandır. Hı hı.
Z neslinden korkuyorum hocam.
İşte ondan çok korkunç bir olay o. O Z nesli nereye gideceğimizi gösterecek.
Evet, evet. Korkuyorum.
İki, insan sermayesi yetersiz Türkiye'de. Nedenini biraz önce biraz değindik. Eğitim yetersiz. Eğitim ezbere, sınavlara odaklanmış ve aslında kalitesi yüksek olan dediğimiz zeki çocuklar, belirli yetenekleri olanları seçip de bir yerlere getirmemiz lazım. Bunları çok sistematik şekilde uygulamamız lazım.
Yani bugünkü eğitim sistemi ya da daha doğrusu Türkiye'de geçmişten beri gelen eğitim sistemi e, bu tarz projeler üretmeye eleman karşılayabilecek yapıda mı?
Şimdi değil. Şöyle bir sorun var. Dediğim gibi bin dokuz yüz kırk dokuzda kırılma noktası Fulbright Anlaşması'ndan ama bin dokuz yüz ellilere sonuna kadar daha düzgün bir eğitim, hatta altmışlara kadar devam ediyor eski öğretmenler, eski zihniyetle. Sonra eğitim gittikçe bozulmaya başlıyor. seksenlerden beri eğitim çok kötü bir durumda. Ama bunu derken bakın burada haksızlık yapmayalım. Dünyada da böyle. İstisna birkaç devlet dışında onların nüfusu da çok az.
Finlandiya,
Finlandiya nüfusu çok az.
Hep o örnek veriliyor değil mi?
Norveç.
Onlar yüz yıl önce bir devrim yaptı.
Evet.
Bak Finlandiya ile ilgili ben bir şey söyleyebilirim şu anda. Geçenlerde bir toplantı için e, beraber aynı ortamda bulunduğumuz Finlandiya Eğitim Bakanı hanımefendi. Yemekteyiz. Dert yanıyor. Şöyle sıkıntımız var, böyle sıkıntımız var.
Finlandiya.
Ya Finlandiya.
<laughs>
Ya durdum durdum. Nüfusunuz kaç dedim. Var ya hani bizim öyle bir refleksimiz var anında.
Aynen o. Evet.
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 E biz Allah'a şükür seksen milyonluk bir, bir koca bir devletiz. beş milyon.
Aynen öyle.
Öğrenci sayınız kaç? dört yüz elli bin.
Sorun olsa ne olur diyor. <laughs>
Bizim Gaziantep diye bir ilimiz var. Kadıköy diye bir ilçemiz var. Oradaki öğrenci sayısı kadardır kardeşim.
O kadar.
Bu kadar.
Tabii.
Ha, Allah var. Kabul etmek lazım. Evet, yani bir şeyi oturtmuşlar.
Evet.
Bir şeyi oturtmuşlar ve onu da iyi götürüyorlar. Çünkü bir derse, bir derse iki hoca giriyor bir kere. Her öğrenci onların gözünde eşit. Yani çok I Q'su yüksek olan da olabilir, düşük olan da olabilir ama hepsiyle farklı oranda ilgilenmeleri gerekiyor. Aynı sınıfta ayırmıyorlar. Her neyse yani bu tartışılabilir.
Bu, bu bütçe konusu yalnız hocam aynı zamanda.
Bütçe konusu tabii.
Bu öğretmenler özverisi çok yüksek. Çok yüksek bir bütçe var. Maaşları yüksek.
Ama en yüksek maaş alandır ha.
Tabii.
Evet.
En yüksek.
Evet.
Beyaz Zambaklar ülkesi.
Beyaz zambaklar işte o konu.
Evet. O he, onu onu iyi bellemek lazım.
Beyaz zambaklar konusu var. Bunu çok iyi incelemek lazım. Beyaz zambak konusu aslında çok güzel bir ders kitabıdır onu okumak, anlamak. Onlar bir devrim yaşadı, yaptı. Ama velakin dediğimiz gibi her tarafın jeopolitik durumu, kültürel yapısı, tarihsel yapısı farklı.
Tabii, tabii.
Burası çok farklı bir topraklardan geliyoruz. Ne savaşlardan geçerek geldik. Ama yine de şuna ben katılmıyorum. Dış güçler hepsini yapıyor. Biz hiçbir şey yapamayız. Elimiz kolumuz bağlı. Doğru değil. Yapabiliriz. Belirli unsurlarda çalışmamız lazım. Dedin kalkınmanın Türk, e, Türkiye'deki dört tane ana engeli dediğimiz üçüncüsüne geliyorum burada.
Tamam.
İnsan seviyesinden, sermaye yetersizliğinden, sanayi şey pardon, sosyal sermaye yetersizliğinden, kanun hakimiyeti zayıf. Bu ne demek biliyor musunuz? Liyakatsızlık. Bunu, bunu hep eleştirmemiz lazım. Gerçekten nepotizm çok had safhada ve her zaman oluyor. Bu yanlış bir dini anlayıştan kaynaklanıyor. Çünkü bir Müslüman eşine, dostuna, ailesine, yakınına bakmak zorundadır diye bir şey vardır bize düşünce. Doğru.
Düşünce değil.
Doğru.
Her cumada hutbeden sonra okunan şey bu.
Ama bakın bu nasıl biliyor musun uygulamada? Devlet için öyle değil. Yakının için, dostun için tabii ki insan olarak seveceksin, kardeşindir. Bizim inancımız o. Ama devlette liyakat sistemi geçerli. Hı hı. Ayet bile var. Hazreti Peygamber'in bir sözü vardır. Emaneti ehline teslim et. Bu çok önemli.
Evet, evet.
Hadis.
Bunu, hadistir. Bunu kim yaptı? Kur'an'da da var onun üzerinde bir yazı.
Tabii.
Size bunu paylaşırım.
As,
Tabii.
Paylaştım Twitter'da.
as, aslında din de buna e, liyakatı öne alıyor.
Çünkü bizim dinimiz onu söylüyor. Liyakat çok önemli. Çünkü bu arkadaşlar bu arabayı liyakat üzerinden yaptı.
Bravo.
Ben şimdi deseydim işte aa o projede ille bulun diye kardeşimi, damadımı, eşimin e, ne bileyim ailesini soksaydım o başarısız olurdu. Hı hı. Orada bir yürek vardı, bir liyakat, bir bilim. Bu çok önemli. Hı hı. Biz orada çok kaybediyoruz. Ondan sonra dördüncü engelde kurumlar verimsiz ve etkisiz. Demin dediğiniz bürokratik oligarşi dediğiniz bir sorun var. Şimdi burada gelelim. KİT mesela değil mi? Kamunun işletmelerine geldik mi? İşte bir, bir türlü oraya gireyim falan biliyorsunuz Türkiye'de. Bunu oturtturayım. Adam oturuyor ondan sonra böyle. Ondan sonra kamu kuruluşları diyorlar randımanı düşük. Aslında öyle bir şey yok. Dünyada çok örnekler var öyle olmadığına. Yanlış, liyakatsız oturduğu insanlar yüzünden. Halbuki gönülen o işi yapmak isteyen, aşkı olan insan var. Liyakat sisteminden oraya oturtturursanız ben bir kamu şirketinin özel şirketten daha başarısız olacağına inanmıyorum. Doğru seçim yaparsanız profesyonelce o da başarılı olur. Yani burada çok unsurlar var çalışmamız gereken. Biz bir aynaya bakıp bizim hatalarımız ne, kusurumuz ne dememiz lazım.
Bizim hatalarımızdan da biz yaşamamız lazım, başarılarımız da bizimdir ama.
Tabii.
Devamlı dışarıdan yapıyor demek çok zayıf bir tavır.
Evet ya bu
Elbette olacak. Dünyanın her yerinde dışarıdan, dediğim gibi her ülkenin milli hedefleri var ve bu bir yarış, bu bir rekabettir.
Bu dediğiniz gibi küresel anlamda zaten sosyolojiyle oynamaya kadar dışarıdan bir saldırı var ama hani biz buna e, karşı bünyemizi ne kadar güçlü tutabiliriz?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bağışıklık sistemimizi ne kadar güçlü tutabiliriz?
Esas mesele odur abi.
Bu çok e, önemli. E, şimdi süremiz azalıyor. Ben bir konuyu daha merak ediyorum. Özellikle darbeler ve darbelerin arkasından gelen ekonomideki sıkıntı da e, önemli. Mesela hep bahsettik ya bürokratik oligarşi vesaire. Mesela yirmi sekiz Şubat darbesinin e, gerekçelerinden birisi de e, yükselen işte o hani o darbecilerin tırnak içinde yeşil sermaye dedi. Aslında Anadolu
Evet.
Hı hı, aynen.
sermayesi, yani Nuri Demirağ gibi girişimcilerimizin darbeler hakkında ne dersiniz? Fikirlerinizi almak istiyorum ekonomiye olan etkileri açısından.
<laughs> Tabii darbeler hakkında ne diyorsunuz de, dendiği zaman
Yok yok, ekonomi <laughs> etkileri. Zaten fikrimiz belli Allah'a şükür.
Ekonomik değerlendirmesi olarak ben iki cümle söyleyebilirim.
lütfen hocam, ekonomistimiz burada.
Yani çok aslında hiç zor değil. Bakarsanız neler yapıldığını her zaman bir tane ideolojik bir sebep konuyor öne.
Hı hı.
Bu zaten bir sosyolojik projelerdir. Bunlar sağ solu çatıştırma, yok dinciyi, yok milliyetçiyi, yok komünisti diye yaratırsınız.
Hı hı.
Sonunda bakarsınız bunların başında oyun elebaşları hepsi aynı adamın oyuncularıdır. Kıyafet değiştirir. Gördük doksandan sonra tarihte bizim önümüze konulan en büyük komünist dediğin adamlar bir gecede kapitalist oldu.
Hı hı.
Bu yarın da gene değiştirebilir. Bütün bu istinatlar zaten yıkılıyor.
Tabii tabii.
Ama şunu unutmayın. Onlar sebebi değil. Onlar sadece bir furya yaratıp bir korku, bunu saçmak için yapılıyor, çarpıştırılıyor. Bu, bunlar Edward Bernays diye bir adamın stratejisidir bakın.
Aa, işte o, o zaman biraz önce şeyin Koray Bey'in sorduğu soruya geliyoruz.
Edward Bernays.
Yani dış etken var ve yadsıyamayacağımız kadar etkili var.
İzin verirseniz, işte bu nereye geliyor?
İzin verirseniz.
Ha, izin
Biraz önce
Evet, evet izin
verirseniz.
söylediğiniz hocam.
Tamam.
verirseniz çok güzel.
Siz kim ve ne olduğunuzu bilirseniz işte o zehiri yermezsiniz.
Ah.
Bu dengeyi tutturmak lazım, değil mi?
O zehir veriliyor. Tabii ki genç o zehiri yiyorsa, yok ben şucuyum, bucuyum diye kabulleniyorsa ama asıl ne olduğunu bilmeyip de kabullenemiyorsa buna açık kalıyorsunuz. Bakın bu çok önemli bir şey. Psikolojide budur.
Çok önemli.
Aile yapısını bozmak mesela insanı dışarıdan yönetilebilir hale getirir. Ama asıl sebepleri darbelerin ekonomiktir. Ve ekonomik dediğim şu.
Hı hı.
Batı'nın para, para bağımlılığından kopmak istediğiniz ve sanayileşmek istediğiniz zaman, işte bu da bir örneği, size darbe yapılır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Zamanında on iki Mart'ta değil mi?
Hı hı.
Şeydeki Demirel'e yapılan neydi?
Evet, o,
Sanayileşmek için para bulamadığı için Sovyetlerden aldı.
Tabii.
Sovyetlerden aldığı sanayileşmeyi kurduğu için tak darbe. Bakın hepsinde öyledir.
hepsinde.
Bütün darbelerde hepsi, hepsi paradır.
Tabii tabii tabii. Para para.
Para akışı nasıl oluyor diyorum. Sizle anlaşma. Mesela Fulbright'ta şöyle bir şey var. Biz diyor yurt dışına çocukları götürüp eğiteceğiz. Ama onların masrafını size verdiğimiz paraları borç olarak verip ödettireceğiz diyor.
Hı.
Anladınız?
Evet.
Biz diyor Marshall yardımını size cip yollayacağız diyor. Bize gerekmeyen eski uçaklar ama size verdiğimiz paradan, borçtan diyor diyeceksiniz. Ve bu ne kadar güzel bir şey değil mi?
Evet.
Siz de bunu kabul etmeniz hatanız.
Hı hı.
Etmeyin. Niye diyorsunuz? Niye ben adamın böyle taka tuka ciplerini İkinci Dünya Savaşı'ndan kalmışını kabul ediyorum da yüz otuz günde böyle bir şey başarabiliyorsa benim milletim bunu yapıp da niye bunun üzerine gitmiyorum?
Evet.
Soru işareti orada. Hı. Yani dışarısı burada bunu kabul eden biri olmasa yapamaz.
Bu dengeyi, evet, bu iyi kurmak lazım hocam.
Hocam bu denge de şuradan kaynaklanıyor.
Denge yani.
Bakın insan unsuru var ya.
Evet.
İnsan unsuru her şeyin önündedir.
Hı hı.
Her şeyin.
Yani yerüstü kaynaklarımız.
Evet, evet, evet.
Bravo.
Bakın bugün üniversitelerimiz var. Allah'a şükür iki yüze yakın üniversitemiz var. Dinamik olduğunu düşündüğümüz özel sektörlerimiz var. Fakat bu özel sektörlerimiz ne kadar dinamik onu hemen söyleyeyim. Şu veri, veri beni sarsıyor doğrusu. Bakın şimdi e, e, özel sektörlerin şeyi e, teknoloji kullanım oranları çok önemlidir. Düşük teknoloji kullanan özel sektörümüzün oranı yüzde elli dokuz nokta altıdır hocam.
Doğrudur. Doğrudur.
İki, orta düşük seviyeyi kullananlar yüzde otuz nokta dokuzdur. Orta yükseği kullananlar dokuz nokta birdir.
Şimdi
Sıkıdır. Çok düşüğü kullananlar binde üçtür hocam.
Hmm.
Binde üçtür.
işte oranın üzerine gitmemiz lazım.
Bir, bir, bu, iki.
Evet, evet.
Sen bitireceksin biliyorum ama şu veriyi de vermem lazım hemen.
Var var süremiz biraz yoğunlaş.
Evet hocam. İki, bana düşen görev bu da. Bu bir üniversite mensubu olarak ben bunu söylemem lazım. Şimdi patent, patent. O kelimeyi sevmiyorum. Yaratıcılık kavramı vardır. Creativity. Onu sevmiyorum ama patentleştirme diyelim biz buna. Hı. Bu bir ülkenin gelişmişliğiyle doğru orantılıdır.
Evet.
Aldığınız patent ve o sonra da o patentin ticarileşmesi, yani bilimin ticarileşmesi hı hı. diyelim buna biz. Japonya'da hocam dört yüz doksan altı bindir bir yılda patent başvurusu.
Hemen sorayım, bizde ne kadar?
Dur, bize gelme. Bize gelme.
Daha var.
Bu yılda bin üç yüz altmış birdir. sıfır nokta dokuz, sıfır nokta dokuz dakikada bir demektir. sıfır nokta dokuz dakikada bir patent başvurusunda bulunuyor. Ee, Amerika'da üç yüz yetmiş beş bindir. Dakikası nedir bunun? bir nokta dört dakikada bir patent.
Patent.
Almanya'da bir nokta sekiz dakikada birdir ve e, iki yüz doksan iki bin patent başvurusu var. Çok merak ediyor musun Türkiye?
Evet, kesinlikle.
O, o zaman reklamlardan sonra yapalım biz bunu.
<laughs> Reklamımız kalmadı.
Hepsi yapmayacağız.
<laughs>
üç bin iki yüz on dokuzdur.
Korkunç düşük.
Oo.
Dakikası kaçtır hocam? yüz altmış üç dakikada birdir.
Eyvah.
Tamam mı hocam? Şimdi elimizi taşın altına koyalım.
Şapkamızı da önümüze koyalım. Bu iki veriyi iyi düşünelim. İki veriyi iyi düşünelim. Türkiye'de sanayi üretiminin yüksek teknolojik kullanma oranı çok düşüktür. Bunu kabul edelim.
Hı hı.
Kabul edelim.
Tüketici de çok yüksek.
He? Tüket, tüketicinin çok yüksek.
Tüketicininki de çok yüksek.
O kadar yüksek ki mesela sadece tarım, iki bin on yedinin tarım şeyine bakalım bak. Tarım, biz tarım ülkesiyiz. Onun için tarımı örnek vermek istiyorum. Hocam iki bin on yedide tarımda ihracatımız beş nokta üç milyar beş nokta üç milyar dolar. Evet.
Evet. Doğru.
İthalatımız ne kadar? dokuz milyar dolar. Şimdi olabilir bir ülkede tarım, e, ihracat ve ithalat dengesizliği olabilir. Ama biz tarım ülkesi olarak agroendüstriye yönlenmemiz şarttır.
Kaçınılmaz.
Agroendüstri, yani
Ne izleyenlerimiz bilsinler.
Kaçınılmaz.
pamuğu pamuk olarak satmayın. Pamuğu markalaştırın.
Hı hı.
İplik yap, kumaş yap, kumaşı çok güzel marka yap. Bir gömleği adam beş yüz liraya satıyor hocam ya.
Ya.
beş yüz liraya gömlek mi olur ya?
Size onun örneği vereyim tarımdan.
Hı hı.
Beş tır domates satıyoruz, bir çuval tohum alıyoruz domates tohumu.
He.
Beş tır domatese bir çuval tohum.
Evet.
O tohum da bir dahaki seneye gene domates ürünü vermiyor.
Şu anda kayısı mevsimindeyiz değil mi? Bir ton kayısı bin beş yüz dolar hocam. Bir ton uçak simülatörü iki yüz doksan sekiz bin dolar. Sıkı dur. Bir ton nanoteknolojik stent on milyar dolar.
O kadar.
Hocam bu konuda bu
İşte orası.
on milyar.
konuda ben de şunu söyleyeyim. Ee, mesela Kaan hocamın çok güzel dediği bir şey var. Evet, dış koşullar böyle gidiyor da e sen de durma böyle diyor. Ona göre yap. Ben buna yüzde yüz katılıyorum.
Evet.
Ee, ve ekonominin de burada gördük ki bugün psikolojiyle, sosyolojiyle ayrılmaz bir tarafı var. Ya kusura bakmasın kimse de. Yani şimdi babası e, küçük esnaf veyahut da ufak bir memur, annesi ev hanımı. Çocuğun elinde bir e, ikinci model araba e, alacak kadar telefon var.
Tabii.
Şimdi bu alınıyor bir. İkincisi, nedense bizim milletimizde herkes memur olmasını istiyor çocukların. Ya mesela çocuğun bir girişimciliğine, çocuğun bir proje üretimine yatırım yapmayı çok az görüyor. Bu ülkede herkes çocuklarının bir kamu kuruluşuna girmesi üzerine eğitim veriyor. İşte doğru kutucukları çözsün, şu üniversiteyi bilsin. Sonra aman sırtını devlete daya. İyi de
Katibime kolalı da gömlek ne güzel yaraşır.
Ama bu, bu garanticilik.
aynen öyle.
Şimdi bu böyle bir şey yok.
Bu garan, bu sosyolojide de bir sıkıntı var.
Bu bu hayır, bizim insan olarak inancımıza da karşıdır bu.
Hı hı.
Rızkını böyle garantiye alıyorum, devlete yiyorum. Öyle bir şey yok. Bakın burada bir yanılgı var ama.
Değil mi?
Rakamlar onu göstermiyor. Ama zihniyet olarak çalışmalar var, istatistikler var.
Hı hı.
Dünyanın en girişimci ülkesi hangi ülke?
Hangisi hocam?
Bakın, ekonomik kriz sayesinde en çok serbest çalışan, kendisi iş kurması gereken ülke Yunanistan olmuş yüzde otuz beşten. yüzde otuz dört nokta beşten de arkasına gelen Türkiye. Amerika hani böyle girişimciler hayal ettiğiniz ülke dünya sıralamasında en arkalarda. Yüzde iki üçlerde. Neden biliyor musunuz? Çünkü profesyonel mesleklerde çok seçeneği var.
Tabii.
Bizde yok. Bizde adam limon satması gerekiyor, simit satması gerekiyor. Gerekirse de işte merdiven altında bir şey üretip bir dahi de olabiliyor.
Tabii.
O ruh var. Biz onu sadece beslememiz, beslememiz lazım bunu.
Türklerin pratikliği var. Kesinlikle inanıyorum. Hah, beslememiz lazım yani.
Beslememiz lazım. Biz onu beslemeyince olmuyor.
Evet.
Beslemeyince herkes garanticiliğe kaçıyor.
Yani ins- insana da hocam Türk
Ama güzelin düşmanı çok oluyor be hocam. Küt diye birazcık ileri gitmeye çalıştığımız zaman hafif bir şeyimiz de var.
Türklerin sizler
Yine de yine de devam etmemiz lazım.
Kesinlikle.
Düşseniz de öyle bir pes etmek bize
sizler Batı'yı çok daha iyi
Kesinlikle.
yakışmaz.
biliyorsunuz hocam. Türklerin pratik aklının gerçekten çoğu Batı ülkesinden yüksek olduğunu düşünüyorum.
Çok.
Ama aynen hocamın dediği gibi birazcık da bunu sistemli yapıp kişiye yatırım yapmamız gerekiyor.
Çok. Ama bakın size bir tüyo vereyim burada.
Hı hı.
Belki seyirciler, izleyiciler bilmiyor. Kore var ya, Güney Kore modeli hep konuşuyoruz.
Gelecektim ama süremiz bitiyor. Birkaç dakikamız kaldı.
Hemen bir dakikada anlatayım o zaman.
Hemen.
bin dokuz yüz seksen dört yılına kadar, tam bin dokuz yüz seksen dört yılına kadar Kore, Güney Kore ekonomisiyle Türkiye'nin ekonomisi aynı boyuttaydı, biliyor musunuz?
Hı hı.
Tabii.
seksen dört yılından sonra onlar bizi aştı geçti.
Hocam altmış yedide bizden düşüktü.
Ne oldu? İki dakikamız var. Hemen söyleyin ne olduğunu.
seksen dörtten önce bizden düşüktü. Hep, hep düşüktü.
Tabii. Tabii.
seksen dörde kadar eşittik.
Evet.
Yani eşitlik noktası onlar geriden gel geçti. Nasıl yaptığınızı söyleyeyim mi?
<laughs> Hemen iki dakikamız var, söyleyin.
Türkiye'nin bin dokuz yüz seksen dört yılında çıkardığı, bakın rahmetli Özal zamanında bir tane metodoloji var, uygulamasını Türkiye'den alıp yaptılar. Biz yapmadık uygulamasını, modelini bizden çaldılar.
Türkiye'den aldılar yani.
Bunu bilmiyor insanlar. Model bizden gitti.
Ama Koreliler yaptı.
Ama neden? Bizim eksiğimiz nerede biliyor musunuz? Denetim eksiğimiz var. Hmm. Teşviklerde de denetimimizde hata var. Tarım teşviği olsun, sanayi teşviği olsun, Ar-Ge olsun. Hepsinde denetim hatamız var. Onu Kore çözdü. Zararlar yaptı önce o büyük şirketler, bugün hepimiz tanıdığımız şu aletlerdi, televizyonlar, hepsi zararlar yazmaya başladı.
Hı hı.
Akademi, üniversiteyle özel sektörü birleştirip para verdi ama denetti devlet.
Tamam.
Buradan bir şey çıkacak dedi.
Tamam.
Evet.
Şimdi hocam bak.
Hemen hocam kısaca söyleyin bitirelim.
Hocam kısaca kısaca bir tarihi olay anlatayım. Endülüs Emevi Devleti biliyorsunuz dünyada yaşamış, hükümferma olan çok nadir, büyük, uzun süre yaşamış devletlerdendir. Ne kadar? yedi yüz doksan, yedi yüz elli altı bin dört yüz doksan iki. Osmanlı'dan fazla hükümferma olmuştur. Şimdi ve dünyaya, öyle mi?
Çok kısa hocam, bitiyor süremiz. <laughs>
Peki. Dünyaya çok büyük medeniyetler kazandırmıştır.
Evet.
Ama Granada Sultanı Ebu Abdullah'ı bir düşünce sistematiği yıkamamıştır. Bunu yıkabilmek için Katalan kralıyla efendim e, Aragon kraliçesi Isabel bir araya geldiler.
Isabella.
Dediler ki evlenelim. Ancak öyle baş ederiz biz bununla dediler.
Evet.
Dedi ve ve evlendiler.
Kıssadan hisse.
Bugün bu evlilik hala devam ediyor kardeşim.
Hı hı.
Adı değişmiş olsa bile.
Tamam, bu evlilik devam ediyor. Bu coğrafya böyle bir coğrafyadır.
Evet.
Bu coğrafyada herkes kendini elini taşın altına koyacak. Bu mücadele içeriden ve dışarıdan yapılacak.
Kesinlikle.
Vesselam.